Evet arkadaşlar, hep beraber yeniden sizinleyiz. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan youtube.com şöyle bir girelim Tekno Oyunda'ya, bakalım bakalım. Şöyle bir yayınımızı açalım, test edelim. Şöyle bir bakalım yayınlanıyor mu şu anda? Ses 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 deneme. Ses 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 deneme. Ses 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 deneme. Ses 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 deneme. Tamamdır arkadaşlar. Gayet güzel bence. Şimdi nasıl yapsak? Şöyle bir buradan kimin gelip gelmediğine bakamıyor muyduk ya? Şöyle bir bakalım. Bekleyelim biraz birilerinin gelmesini. Şöyle yeniden geldim arkadaşlar. Öncelikle birilerinin gelmesini bekleyelim. Ondan sonra YouTube Kids mi? Çocuklara özel değil yaptım ben aslında. Allah Allah. Bakalım. Yayını durdurup yeniden geliyorum arkadaşlar.